Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda size bilgisayar nasıl hızlandırılır uygulama yoluyla ve uygulamasız olarak göstereceğim. İlk olarak bir uygulamamız var. Bu uygulamayı Google'dan indirip kurmamız gerekiyor. Linkini açıklamaya bırakacağım. İlk olarak bu uygulamaya giriyoruz. Buradan taraya tıklıyoruz. Bu işlem biraz uzun süreceği için ben videoyu durduracağım. Birazdan geri açacağım. Arkadaşlar bilgisayarımız temizlendi. Bu sorunları 826 MB diyor. Bu sorunları düzelteceğiz şimdi. Düzeltme tamamlandı gördüğünüz gibi. Buradan sonlandırıyoruz. Şimdi bu uygulamamızı kapatıyoruz. Buraya çalıştır yazıyoruz arkadaşlar. Buradan temp yazacağız. Tamam diyoruz. Önümüze çıkan şeyleri siliyoruz. Bunun bilgisayarınıza hiçbir zarar vermez. Yani hiçbir şeyiniz silinmez. Sadece bilgisayar temizliyor. Burada silinmeyen şeyler oluyor. Dosyalar. Bunlara bir şey yapmayacaksınız. Silinmiyor zaten o. Bir daha çalıştır yazıyoruz. Bu sefer de Recent yazacağız. Boş şu an Recent ama sizin temizlemediğinizden dolu olacaktır büyük ihtimal. Ben her zaman temizlediğim için boş şu an. Çalıştır diyorum tekrar. Bu sefer de yüzde temp yazacağız. Yüzde işaretini koyup. Evet, şimdi temp yazalım. Bir daha yüzde işareti koyacağız. Evet, tamam dedikten sonra önümüze bu gelecek. Burada bayağı bir dosya oluyor her zaman. Bunları sileceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu bilgisayarınıza hiçbir türlü zarar vermez. Evet diyoruz. Burada silinemeyen uygulamalar olacak demiştim. Bunları atla diyerek geçin. İşte antivirüs programları falan. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın.